Anlayacağın Arif Bey buraya senin için gelmiş Batu. Kendisi üniversiteye bağış yapmak ve durumu iyi olmayan öğrencilere maddi olarak destek olmak istiyor. Bize de senin adını verdi. Sen ne düşünürsün bu konuda?
Şaşırdım Arif Bey. Peki neden ben? Nasıl buldunuz beni?
Küçük bir araştırmayla öğrenilmeyecek şey yok Batucuğum. Duydum ki maddi manevi en çok yardıma ihtiyacı olan öğrenci sen misin? Yani bu konuda alınganlık gösterme lütfen. Sonuçta durumları kabullenmek de bir erdemdir. Ben sana yardım edeceğim. Yani sonuçta siz gülün, biz gülelim, çocuklar gülsün. Her şey çocuklarımız için, öyle değil mi? Her şey kardeşlerimiz için.
Tabii çok doğru. Haklısınız.
Bana müsaade. Sanırım bir yanlış anlaşılma olmuş. Benim yardıma ihtiyacım yok. Tatlı. Teklifiniz için teşekkür ederim.
Kusura bakmayın Arif Bey. Çok hassas bir konu tabii ki. Aslında
Önemli değil. Gençler işte. Yani belli ki ergenliği ağır geçmiş arkadaşlarımızdan biri Batu'da. Zaman ayırdığınız için teşekkür ederim.
rica ederim.
Sağ olun. Hoşça kalın.
Ne istiyorsun lan sen benden?
Lan. İddialı.
Ha, iddialı. Ya senin benimle derdin ne? Paraysa paranı vereyim diyorum. Kalkıyorsun İzmir'den okuluma kadar geliyorsun. Ben ne yaptım sana ya?
Okuluma mı? Senin gibi kaçak bir öğrenci için çok sahiplenici bir tavır değil mi bu? Yerin kulağı vardır tatlım. Daha dikkatli olman gerekir.